Elif Hanım, iki gündür buradayız. Çok güzel oturumlar oldu. Ee, uzmanlar gerçekten çok güzel insight'lar verdiler. Siz etkinliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Öne çıkan mesajlar neler oldu sizin için?
Ee, çok teşekkürler. Ee, benim açımdan tabii biz bu etkinliğin yapanları olarak, biz bu etkinliğin mimarları olarak e, bunu aslında hedeflemiştik. İki gündür e, üç bine yakın e, konuğumuz oldu. Farklı sektörlerden e, son kullanıcıları ağırladık. Aynı zamanda bizim iş ortamımızın en önemli paydaşlarından biri partnerler. Çok yüksek sayıda partnerlerimizin de katılımı oldu. Benim açımdan şöyle bir sonucu var bu etkinliğin. E, uzun zamandır Schneider Electric bir e, inovasyon zirvesi yapmamıştı. E, en son iki bin on sekizde yapıldı. Ve aslında geçen, arada geçen zamanda her iki konuda da sürdürülebilirlikte ve dijitalizasyonda ciddi bir değişiklik yaşadık. Ee, gördüğüm sektörlerin tümünde buna bir açlık varmış. Ee, şu anda e, verdiğimiz bütün mesajlarda, o, tasarladığımız bütün oturumlarda aslında sektörlerin ihtiyacı olan o içerikleri sağlayabildiğimizi fark ettik. Ee, bizim tek hedefimiz aslında buraya ziyaretçi olarak geleceğini öngördüğümüz e, paydaşların ihtiyaçları olan bilgileri, ihtiyaçları olan use case'leri, ihtiyaçları olan ürün ve çözüm e, deneyimlerini yaşatabilmekti. Dolayısıyla biz etkinliğin e, tasarlayanları olarak bu e, hedefimize ulaştığımızı gördük e, geri bildirimlerden. Ama tabii burada e, Schneider bir niyet koyuyor ortaya. Burada iş ortakları çok kritik. Bence biz en doğru hareketi doğru iş ortaklarıyla çalışarak yaptık. E, Harvard Business Review Türkiye'de onlardan biriydi. Sizinle konuştuğum için söylemiyorum bunu. Çünkü aslında tam olarak bu sebeple sizle çalıştık. Doğru yerlerde doğru e, isimleri konumlayabilmek, doğru networklere ulaşabilmek ve içerikte doğru bir dizi. Arkadan <laughs> alkışlar geliyor. Aslında bu kutlamalar devam ediyor herkes için. Devam edeyim mi? E, kesmesin. Çünkü aslında bunlar da işte bu doğal ortamın bir parçası. Dolayısıyla gördüğünüz gibi aslında herkes vermeye çalıştığı mesajı, ulaşmaya çalıştığı paydaşa doğru şekilde ulaştı. Ee, bizim için önemli olan bunun tek seferlik bir etkinlik olmaması. Bu etkinliğin devam iletişimlerinin yapılması. Yine doğru paydaşlarla doğru iletişimleri yapmak. Ee, biz burada Harvard Business Review Türkiye ile içerik için stratejik iş ortaklığı yaptık ve çok doğru bir adım attık. Çünkü e, sizler e, içerik konusunda uzmanken bizler de sektörlerin ihtiyaçları konusunda sizi doğru yönlendirebildik. Aslında bu bir örnek. Birçok alanda doğru iş ortaklıkları bence başarılı sonuçlar getiriyor. Bugün hem partnerlerden hem son kullanıcılardan hem medya tarafından aldığım yorumların hepsinde sadece tebrik vardı. Bu da tabii ki bir pazarlama iletişim grubu için gurur. Onun için hem size teşekkür ederim hem ekibim adına herkese teşekkür ederim. Katılan herkese teşekkür ederim. Sanırım böyle ilk mesajlarım.
Çok güzel. Benim de aldığım izlenimler öyle. Yani buraya gelen her konuşmacı, her konuk aynı şeyi söylüyor. Ee, katılım gerçekten insanları çok etkiledi.
Eee, herkes aynı sayfaya gelmeye çalıştı aslında burada ve önemli olan diyalogların devam etmesi aslında bir sonraki etkinliklerle.
Evet. Tabii bir de tasarlarken şuna çok dikkat ettik. E, ikiz dönüşümü ele alalım dedik. İkiz dönüşüm evet bir trend ama sürdürülebilirlik ve dijitalizasyon herkesin konuştuğu. Ama bir şekilde bazı yerlerde çok da ayaklarını yere bastıramadığımız iki kavram oluyor. Aslında bütün içeriklerde ve bütün tasarımlarda bu iki kavramı biz nasıl ayakları yerine bastırırız? Örneklerle nasıl destekleriz? Ee, güçlerini, zayıflıklarını ya da risklerini, fırsatlarını nasıl ortaya koyarız? Dolayısıyla aslında yine tasarımların hepsinde bunu birazcık daha somutlaştırma çabası vardı. Ee, gördüğüm kadarıyla e, kutlamalara da bakılırsa bayağı e, somutlaştırıldı bu e, iki kavram bizim açımızdan.
Evet, kesinlikle haklısınız. Eklemek istediğiniz bir şey olur muydu?
Eklemek istediğim bütün iş ortaklarına teşekkür ederiz. Sizlere çok teşekkür ederiz. Buraya gelen herkese çok teşekkür ederiz. Ve bunun bir e, ilişkinin, bir sürecin başlangıcı olmasını umuyorum. E, bu tarz etkinlikleri, bu tarz iletişimleri daha fazla yapıp sadece ticari anlamda değil, bu konulardaki farkındalığı, bilgiyi aktarmak, arttırmak, e, etkiyi büyütebilmek adına aslında biz bu tarz e, oluşumların hepsinde paydaş olarak, lider olarak her nasıl gerekiyorsa olmayı çok isteriz.